Al işte oynadı.
25 numara mı?
Benden benimkimi dökemezsin. Al boş ver, kafana tak. Kafana tak, kafana.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Akşam serinliğinde top sahasına getirdik torunları. Torunlar koşturuyor. Biri nerede? Biri de orada kalmış torunun. Gel. Deniz Alp. Hadi koşun oğlum, koşun. Hadi bakalım en çok kim koşacak? Hadi koşturun. Hop, taklattı Ali. Mete'nin terliği uçtu. Deniz Alp, sen ne yapıyorsun? Koş. Terliğini öyle yapma.
Benim de
Koş kızım hadi. Önden sen koş, peşinden gelsinler. Hadi bakalım. Hadi koşturun. Ha maşallah. Keşke bir de top getirseydik. Anneannem. He, hadi bay bay yap, koş. Koş peşlerinden. Allah. Ali, sen neden döndün geri? Abilerin peşinden koş. Aba orada. Abaya koş. Hadi enerjinizi atın. Koşturun, spor yapın hadi. He.
Anne.
Koş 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 oğlum, canım benim, hadi koş. Aferin. Gel pisi pisi pisi. Gel pisi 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 pisi. Gel. Gel pisi pisi pisi. Ana. Gelin bak, kedi var, kedi yavrusu. Gel gel, korkma. Korkma, gel.
Gözü yok diyor.
Hayır. Ay yazık, gözünün biri yok. Yavru.
Gözünü kırmışlardı.
Ha, ne yaptılarsa, köpek falan mı yaptı ki acaba? Korkmayın. Sizi takip etsin, korkmayın. Hani öbür günler nereye gitti?
Korkma.
Ha, kaç tane onlar? Dörttü değil mi?
Telefonu ben şuraya koydum.
Şurada, şurada. Şurada. Ay çok tatlı. Gözünün biri yok gözünün. Evet. Gel. Oradan bir tane daha geliyor. Gel. Gel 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 gel. Pisi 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 pisi. Siz ne yapıyorsunuz? Anneniz yok mu?
Zorlama.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Çok sevimliler, küçük. Senin gibi onlar da küçük oğlum. Hayır, tepme, sallama. Deniz Alp, birisi arkanda, korkma. Korkma. <laughs> Korkmayın ya. Allah, oralarda da çocuklar var.
Mete, bırak, ben dökeyim, o dinlemez. Bum. Bum oldu işte, bum bum.
Saklambaç oynayın hadi açık.
Hadi biz.